Selam gençler, SekonderKimya kanalındasınız. dokuzuncu sınıf Maarif Model Lewis yapısını işliyoruz bugünkü dersimizde. Lewis yapısı elektron nokta yapısı demektir. Elementin proton sayısı veya nötr durumdaki elektron sayısı bulunduktan sonra elektronlar orbitallere dağıtılır. Kısaca elektron dizilimi yapılır. Elektron diziliminden son katmanı ve buradaki değerlik elektronları dediğimiz valens elektronları tespit edilir. Valens elektronlar elementin sembol etrafına nokta şeklinde yerleştirilir. Bunun adı Lewis elektron nokta yapısıdır. Başlayalım birinci sorumuzla. Üçüncü periyotta yer alan Lewis yapısı şeklinde olan elementin proton sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Üçüncü periyotta olacak. Lewis yapısı da bu şekilde olacak. bir. Üçüncü periyot. İkincisi Lewis yapısından değerlik elektronunu bulabilirim. Sonunda kaç tane nokta koyulmuş? bir, iki, üç, dört, beş tane nokta koyulmuştu. Bunun valens elektron sayısı beş. Üçüncü periyot beş A grubu olacak o zaman. Diziyorum. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P üç. Bak üçüncü katmanda üç, iki daha beş. Toplamda o zaman ne olur? on, üç orada on üç, on dört, on beş. Proton sayımız on beş olur. Yukarıdaki verilen elementlerin Lewis yapılarından hangileri doğru olarak gösterilmiştir? Elektron dizilimi yapmam lazım. bir S kare, iki S bir. Değerlik elektron sayısı bir olduğu için bir tane nokta olmalı. Burası yanlış. Karbon bir S kare, iki S kare, iki P iki. Valens elektronu dört olduğu için dört tane doğru. Alüminyum on üç, bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P bir. Valens elektronu üç olduğu için üç nokta doğru. Doğru gösterilmiş olanları sormuş. iki ve üç. Proton sayısı on yedi olan X elementinin Lewis gösterimini sormuş. X elementinin proton sayısı on yediymiş. Bunun elektronlarının orbitallere dağılımını yapmam lazım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P beş. Son katmanı burası. Son katmanındaki elektronları toplam yedi elektronu var. O zaman X elementinin valens elektronu yedi. X elementinin sembolünü yazdım. yedi nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane eşleşmiş var. Bir tane ise bağlanmaya katılacak olan var. Burada doğru cevabımız B seçeneği. Helyum elementinin Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biz buna istisna diyoruz. Çok fazla sorulur. Çok fazla da hata yapılan bir yer. Helyumun elektron dağılımı bir S kare. Yukarıdaki anlattığımız şekilde dizecek olsan helyumun sembolünü yazıp iki tane noktayı sırayla koyacaksın. Ama bu sefer ne anlama gelir? Bu helyumun kararsız olduğunu gösterir. Helyum kararsız iki tane bağ yapabilir anlamı çıkar burada. Kısaca o zaman helyumun Lewis yapısı böyle olamaz. Helyumun Lewis yapısında iki noktada aynı konumda olmalı ki kararlı bir yapıyı temsil etsin. Verilenlerden D seçeneği doğrudur. Diğerleri yanlıştır.
Kükürt on altı elementinin Lewis yapısı. Aldım kükürt on altıyı. Elektron katmanda elektronların orbitallere dizilimini yapıyorum. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P dört. Değerlik katmanını buldum. Değerlik katmanındaki elektronlar altı. O zaman bunun valens elektronu altı. Elementin sembolü etrafına altı tane nokta koymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane tekli. Bunlar ortaklanmış. Şunlar bağlanmaya katılacak olanlar. Verilen şekillerden de C seçeneği doğrudur. Lewis yapısı şeklinde olan Y elementi periyodik tablonun hangi grubunda yer alır? Lewis yapısı şu şekilde verilmiş. Lewis elektron nokta yapısı valens elektronlara göre yazıldığına göre şurada bakıyorum kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört. O zaman Y elementinin valens elektronu dörtmüş. Valens elektronu zaten gruba karşılık geleceği için dört A grubunda bulunmalı. Yukarıda atom numaraları verilen elementlerden hangileri kararlı bileşiklerinde dublete ulaşır? Dublet, kararlı bileşiklerinde dublete ulaşmak demek, elektronunu ikiye tamamlamak demek. Son yörüngesindeki valens elektronlarını ikiye tamamlayıp helyuma benzeme. Bu olaya dublet kuralı deniyor. Hidrojen bir S bir. Son yörüngesindeki valens elektronu bir, kararlı bileşiğinde ikiye tamamlar, dublete uyar. Flor bir S kare, iki S kare, iki P beş. Valens elektronu yedi, son yörüngesini sekize yani oktete tamamlar. Lityum bir S kare, iki S bir, valens elektronu bir. Bu bir valens elektronu verir, helyuma benzer, dublete uyar. Klor oktete uyar, potasyum oktete uyar. Bunlar için de ezbere söyledim ama elektron dağılımını yaptığında da aynı sonuç çıkacak ya da periyodik sistemdeki pratik gruplardan birkaçını ezberlemen gerekecek. bir A gibi, yedi A gibi, sekiz A gibi. Burada cevabımız bir ve üç olacak. Yukarıdaki verilen iyonlardan hangileri oktet kararlılığına ulaşmıştır? Oktet kuralı son yörüngesini sekiz elektrona tamamlama kuralı. Yük verilmiş, proton sayısı verilmiş, elektron sayıları verilmemiş. Formülümüz yük artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. Kükürdün proton sayısı on altı, yük eksi iki, elektron sayısı o zaman on sekiz. Oksijenin proton sayısı sekiz, yükü eksi iki, o zaman elektron sayısı on. Hidrojenin proton sayısı bir, yükü eksi bir, o zaman elektron sayısı iki. Dizilim yapıyorum. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı. Valens elektronu sekiz, oktete uymuş. bir S kare, iki S kare, iki P altı. altı iki daha sekiz, oktete uymuş. Hidrojen bir S kare dublet uymuş. Oktete uyanlar bir ve iki, cevabımız Adana olacak. Flor dokuz elementi ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Lewis yapısını sormuş. Lewis yapısı için ne yapmam gerekir? Elektron dizilimini yapmam gerekir. bir S kare, iki S kare, iki P beş. Şuradan değerlik katmanını buldum. Değerlik katmanındaki valens elektron sayım yedi. Sembolünü aldım. yedi tane nokta koyacağım. dört, beş, altı, yedi. Doğru mudur? Burası doğrudur o zaman. Bir elektron alarak kararlı soygaz elektron düzenine ulaşır. Son katmanında dört, beş, altı, yedi elektron bulunduranlar ametal. Ametallerin elektron alma eğilimi yüksek. Elektron alır kararlı hale geçerler. Flor şuraya bir tane elektron alsa son katmanını sekize tamamlayıp oktete ulaşacak. Böylece kararlı elektron dizilimine ulaşacak. Bir elektron almalı ifadesi doğrudur. Flor yedi A grubu elementidir. Valens elektron sayısı yedi, yedi A grubu elementidir. Verilenlerin hepsi doğrudur. Lewis yapısı şeklinde olan element hangi grupta yer alır? Lewis yapısındaki nokta sayısı üç tane ise üç A grubunda yer alır. Lewis gösterimi şeklinde olan bir elementin çekirdek yükü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Lewis yapısında kaç tane nokta var? dört tane nokta var. O zaman dört A grubunda olacak ve valens elektron sayısı dört olacak. Çekirdek yükü beş olsaydı bir S kare, iki S kare, iki P birden üç A grubu olurdu. on dört olsaydı bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P iki. Valens elektron sayısı dört olduğu için aradığım seçenek Bursa'da buldum. Bir tanesine daha bakmak istiyorum. on altıya da bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P dört. Ne yaptı? altı A grubu. Diğerleri olamaz. Cevabım B seçeneği olacak. Temel hal elektron dizilimi şeklinde olan X elementinin Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ne yapacağım? Değerlik katmanını bulacağım. Valens elektronunu buradan tespit edeceğim. Elementin sembolü etrafına valens elektron sayısınca nokta koyacağım. En yüksek enerji düzeyindeki S'den böldüm. iki, iki daha dört. Valens elektronu dört. O zaman dört tane nokta olacak. Bunları da sırayla yerleştirdiğimde cevabım D seçeneği olur. Yukarıdaki verilen elementlerden hangilerinin Lewis yapısı doğrudur? Berilyum dört. Elektron katman dağılımlarını yapıyorum. Elektronların orbitallere dizilimlerini yapıyorum. Düzelteyim. Maarif modele biz de yeni olduğumuz için bazen kavram yanılgısı olabiliyor ya da ket vurabiliyoruz. Geriye dönülebiliyor. Elektron katman dağılımı eskiden kullanmış olduğumuz bir yöntemdi. Şimdi elektronların orbitallere dizilimi var. Dolayısıyla orada bir hata yaptık. Özür diliyorum gençler. bir S kare, iki S kare. Valens elektron sayısı iki, iki tane nokta alacak. Doğrudur. İkisi de tekli olacak. Peki hocam sırayla gitmek zorunda değil misin? Burayla burada olsaydı ya da bu şekilde olsaydı ne fark ederdi? Hiçbir şey fark etmez. Bu da doğrudur, o da doğrudur. bir S kare, iki S kare, iki P üç. beş tane valens elektronu var, beş nokta var. Doğrudur. Helyum bir S kare, iki valens elektronu var. İkisi de aynı yerde. Doğrudur. Verilenlerin hepsi doğru. X elementinin Lewis gösteriminde iki tane eşleşmemiş yani tekli elektron bulunmakta. Buna göre X elementi hangisi olamaz? Olasılıklar neler? X elementimizde iki tane eşleşmemiş tekli elektron varsa iki A grubu elementi olabilir. Ya da bütün konumlara önce birer tane girer. Sonra iki tanesi eşleşir, iki tanesi eşleşmez. Ya bu birinci durumdakidir ya da ikinci durumdadır. İki tane olasılık var. Burada ise iki A grubudur, şurada ise altı A grubudur. iki A ya da altı A grubu olabilir. Onun dışında bir şey olamaz. Berilyum bir S kare, iki S kare, iki A olur. Kalsiyum bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare. E şimdi iki tane var valens elektronu olur. Oksijen bir S kare, iki S kare, iki P dört. Değerlik elektronu, valens elektronu altı olabilir demiştik. Oksijen de olabilir. Magnezyum bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare. Valens elektronu iki olabilir. Klor bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P beş. Valens elektronu yedi olduğu için klor olamaz. Lewis yapıları yukarıda verilen X, Y, Z ve T baş grup elementlerinin grup numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Lewis yapısında bir tane nokta var, bir A. İki tane nokta var. O zaman bu arkadaş helyum sekiz A'da. Z'nin üç tane var, üç A'da. T'nin beş tane var, beş A'da. Bana grup numaralarını sorduğuna göre helyum istisnaydı, iki tane olmasına rağmen S bloğu olmasına rağmen P bloğunda bulunan bir elementti. O zaman en büyük bunun olması lazım. iki büyüktür dörtten, o da büyüktür üçten, o da büyüktür birden. Cevabımızın B seçeneği olması lazım. Testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.